Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm sekizinci sınıf öğrencilerime selam olsun. sekizinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı inanılmaz bir hazırlık. Haydi bizi bekliyor. Sorular gelsin. Evet, sorular geldi arkadaşlar. Hemen sorularımıza bakalım. Heyecanlıyız, heyecanlıyız. Çok önemli. Her saniye değerli. Vakit kaybı yok. Hemen şu mikrofonu da şöyle heh, açtım. Harika. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerdeki anlatım bozukluklarının nedenlerini yazınız diyor. Niye anlatım bozukluğu var kardeşim diyor. Hemen bakalım. Kimse ondan yardım istemez. Tam tersi ona yardım ederdi. Şimdi kimse yardım istemezi anladık. Kalemimiz gelsin hocam, ince olsun. Ah tamamdır. Kimsenin yardım istememesini anladık da kimse ona yardım ederdi olur mu? Olmaz. Kimse kelimesi olumsuz ifadeler için kullanılır. Yani kimse kazandı demezsiniz. Yanlış olur, anlatım bozukluğudur o. Mesela kimse yardım istemez. Evet, bu olumsuz bir şey bu. Biçimci olumsuz, yardım istemiyor. Tamam hocam, çok net görüyoruz. Kimse burada doğru kullanılmış ama herkes, hatta şuraya gelsin, herkes ona yardım ederdi. Bu cümlede özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Yani kimse ona yardım ederdi hoş değil. Herkes ona yardım ederdi olacak. Bu cümle özne eksikliğinden kaynaklı. Konular tekrar edilip güzelce çalıştı diyor. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Önce eylem eylemsileri bulacağız cümledeki. Bulduk hocam, edilip çalıştı. L ya da N eki hepsinde ya olacak ya da hiçbirinde olmayacak. Taktiğimiz buydu. Yani ya edilgen çatı olacak tamamı ya da etken çatı. E bakıyorum bir tarafta edilip var, bir tarafta çalıştı var. Mesela konular tekrar edilip güzelce çalışıldı deseydi sıkıntı yoktu. Ya da konuları tekrar edip güzelce çalıştı. Burada da sıkıntı yok. Ama eylemlerden bir tanesi etmek eylemi edilgen çatılıyken, edilip diyor çünkü, bir tanesi çalıştı etken çatılı. Yani eylemlerde L ya da N eki ya hepsinde olacak ya da hiçbirinde olmayacak. İkinci cümlemizin anlatım bozukluğu nedeni çatı uyuşmazlığıdır. Unutmayın. Bir numarada özne eksikliği var. İki numarada çatı uyuşmazlığı var. Devam. Hafta sonlarını dolu dolu geçiriyordu ama çok da mutluydu. Şimdi ama bağlacını kullandığınız an itibarıyla öncesi artıysa sonrası eksi olmalı. Mesela çok çalışıyordu ama, yani kötü bir şey söyleyeceksin belli değil mi? Başarılı olamadı diyeceksin ya da başarılı olamadı ama, yani olumsuz bir şey söyledim ama olumlu bir tarafı var. Yani güzel anlatıyor ama ya da kötü anlatıyor ama gibi deriz yani, ama öncesi ve sonrasını artı ya da eksi yapar. Doğal olarak burada yanlış bağlaç kullanımı var. Üçüncü cümlemizde arkadaşlar. Geldik dördüncü cümlemize. Kediler bahçenin her köşesinde koştular diyor. Kediler öznemiz İnsan dışı bir varlıksa canlı cansız fark etmez. İnsan dışı varlıksa öznemiz hem özne hem yüklem çoğul olamaz. Ancak insansa bu olur. Mesela çocuklar bahçenin her köşesinde koştular deseydim anlatım bozukluğu yoktu. Ama çocuk değil de özne kedi olunca iş değişiyor. Kediler bahçenin her tarafında her köşesinde koştu olmalı. Yani özne insan dışı bir varlıksa özne de yüklem de çoğul olmaz. Biri yüklem, E, Diyelim mesela çoğulsa özne çoğul olmamalı ya da tam tersi. Doğal olarak öznemiz ancak insansa özne de yüklemde çokluk ifade edebilir. Uzattın hocam, gidelim bir diğer soruya. Oba, geldim bir diğer cümleye. Aşağıdaki cümleleri yükleminin türüne göre inceleyiniz diyor. Şimdi yükleminin türü dediği an itibarıyla iki şeye bakacağız. Bu cümle isim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Evet, bakacağımız iki şey var arkadaşlar. İsim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Yüklemi bulalım. İsimse isim, fiilse fiil cümlesi diyelim canım. Sende benim notlar vardı diyor. Sende benim notlar vardı. Var ifadesi bir sesteş sözcüktür. İstanbul'a vardı deseydim fiil olacaktı. Ama sende notlar vardı ifadesi mevcuttu anlamına gelir. Ve burada var kelimesi isim olduğu için bu cümle bir isim cümlesidir. Devam. Elinde taşıdığı şey bir güldü. Şimdi sınavda hızlı yapacağız diye bak burası önemli. Neyin peşindeyiz ya? Bir canlanalım, uyumayalım ya. Şimdi burasının şöyle bir önemi var. Genelde bakıyor öğrenci ve diyor ki güldü, tamam güldü, esprilere güldü, fiil fiil diyor. Oysa cümleyi okuduğunda bunun yine bir sesteş sözcük olduğuna dikkat ediyor. Elinde taşıdığı şey bir güldü, çiçek olan gülden bahsediyor. İsim, isim cümlesi. Bu iki cümle bize şunu söyledi. Sesteş sözcükler tehlikelidir. Lütfen hızlı çözeceğim diye cümlede özellikle yüklemin türünü belirlerken sadece altı çizili ifadeye ya da direkt yüklemi bularak hareket etmeye yaklaşmayınız. Cümlenin tamamını okuyup anlamına bakın, olur mu? Çok çalıştığı için emeklerinin karşılığını aldı diyor. Karşılığını almak ifadesi bir deyimdir, bir kalıp ifadedir, bir fiildir. Doğal olarak bu da bir fiil cümlesidir. Bütün iş bundan ibaret. Yüklemin türü sorulursa isim mi fiil mi? Yüklemin yerine göreyi sorsalardı kurallı mı yoksa devrik mi, eksiltili mi ona bakacaktık. Yapısını sorsalardı o bambaşka zaten. Basitler, bileşikler, işte bağlaçlarla kurulan cümleler, fiilimsi olan cümleler, onlara ayrı ayrı bakardık. Eh, yüklemin türü sorulma ihtimali bence en yüksek olan başlık. Hadi devam edelim. Evet, geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki özellikler hangi yazı türüne aittir diyor. Hoppa, bakalım hemen özelliklere. Nesnellik vardır diyor. Akademiktir, uzmanlık gerektirir, ciddi bir üslupla yazılır diyor. Nesnellik var, akademiktir, uzmanlık gerektirir, ciddi bir üslupla yazılır. Hepsi aslında bizi nereye götürüyor? Tabii ki makale, değil mi? Makale yazı türüne ait özellikler bunlar. Makale öyle hadi kafamız esti bir makale yazalım diye yazamayız. Ciddi bir hazırlık gerektirir. O alanın uzmanı olman gerekir. Ciddi akademik bir üslup gerekir. Nesnellik gerekir. Yani bir şekilde bir şeyi kanıtlamaya çalışıyorsun. Makale ile ilgili sınavda soru gelirse arkadaşlar olmazsa olmaz anahtar kelimemiz kanıttır. Bir şeyi kanıtlamaya çalışıyorsanız makaledir. Yok ben öyle yazdım hocam, aklıma esti gittim, işte kendi kendime konuşur gibi yazdım derseniz de öznellik hakimse de denemeye dönüşür o. Ama nesnellik varsa net bir makaledir. Devam edelim. Evet, geldik anlatım biçimi sorusuna. Bu parçanın anlatım biçimini soruyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğdu. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamladı. Üniversiteyi bitirir bitirmez işe başladı. on yıllık öğretmenlik yaptıktan sonra, on yıl öğretmenlik yaptıktan sonra yazarlığa geçti diyor. Şimdi burada bir anlatım var. Birinin hayatı anlatılıyor belli ki. Biyografik bir ifade. Nihayetinde bize bilgi veriyor. Burada kullanılan anlatım biçimi açıklama anlatım biçimidir hocam. Şimdi Metni okuyorsunuz. Adeta bir video izliyorsunuz diyelim. E buna diyeceğiz ki öyküleme. Tamam, bir video izliyorsanız öyküleme. Yok hocam ben bir fotoğrafa bakıyorum diyorsanız, bu da fotoğraf olsun, ona betimleme diyoruz. Bakın bu çok önemli. Yani siz bir fotoğrafa bakıyorsanız adeta hareketlilik yok, olay yok ama detay var, sıfatlar havada uçuyor. Metne bakıyorsun, işte kırmızı bilmem ne, yeşil bilmem ne anlatıyor. Tamamdır diyorsun, yapıştırıyorsun betimleme anlatım biçimini. Fakat metni okumaya başladığın an itibariyle seni katıyorsa böyle olayın içerisine, ne oluyor ya diyorsan, ben de bir anda böyle adamla birlikte koşmaya başladıysam tamamdır, buna öyküleme diyoruz. E açıklama da vardı. Bunun dışında metinde soru işaretleri varsa, seni bir konuda ikna etmeye çalışıyorsa ve daha da önemlisi öznellik hakimse, bence bana göre falan fistanlar, orada da tartışma anlatım biçimi var. Başka da yok. Dört tane anlatım biçimimiz var. Öyküleme, betimleme, açıklama, tartışma. Aramızda açıklamayla öykülemeyi karıştıracak bir adam yok, onu söyleyeyim, bir öğrenci yok. Öğrencilerin yüzde yüzü yanlış yapan, karıştıran öğrencilerin yüzde yüzü öyküleme ile betimlemeyi karıştırır. Taktiğini tekrar söylüyorum. Bir video izliyorsanız adeta, ya adam bir anda köşeyi döndü, arabasını atlar atlamaz. Devam etme artık, bu öyküleme, bunu artık devam ettirirsen ayıp olur. Ama binanın hemen girişinde şu vardı. Çatısına baktığımızda bunu gördük. Sonra camlara indiğimizde e tamam abi artık durağan bir şey anlatıyor, statik bir şey anlatıyor. Buna da betimleme diyoruz. Aman dikkat. Sıfat varsa, detay varsa betimlemedir. Olaya seni adeta kaptırıyorsa, video izliyor gibiysek adeta öykülemedir. Devam. Bilgi veriyorsa açıklama canım zaten. Devam. Evet, sıra geldi çatı sorusuna. Çatı noktasında inceleyeceğiz cümleleri. Fakat biraz daha daralttım soruyu. Dedim ki geçişli mi geçişsiz mi? Yani nesnesine göre çatıya bakalım. Taktik belli. Yüklem buluyorsun, başına onu getiriyorsun. Ya cümlede nesne var mı yok mu? Hiç ihtiyacımız yok. Zerre kadar ihtiyacımız yok. Hiç gerek yok. Nesne olsa da olur, olmasa da olur. Nesneyle işimiz yok bizim. Bak şimdi. Onu sordu. Olur tabii ki. Geçişli. Onu yazdı. Geçişli. Onu doydu. Geçişsiz. Bitti. Yani yüklem buluyorsun, başına onu getiriyorsun. Oluyorsa geçişlidir, olmuyorsa geçişsizdir. Zaten onu oluyorsa nesne alabilen eylem demektir, geçişli demektir. Onu gelmiyorsa eylemin başına geçişsizdir, nesne alamıyor demektir. Cümlede ne olduğu önemli değil. Cümlede nesne var, yok, salla gitsin, onun hiç önemi yok. Bütün mesele yüklemi doğru bulmak, eyleme onu getirmek. Eyleme onu geliyorsa geçişli, gelmiyorsa geçişsizdir. Bu kadar. E o zaman lafı hiç uzatmaya gerek yok. Anlatım bozukluğuna değindik, cümle türlerine değindik, yazı türlerine değinmiş olduk. Eh çatıya da değinmiş olduk. Daha çok dil bilgisi ağırlıklı bir yazılı hazırlığı oldu. Çünkü bir metindeki temayı, konuyu vesaireyi bulmak sizin için çok zor değil. Mesela aşk temadır, bakın konu değildir, soyuttur çünkü. Aşk temadır ama Ali'nin Ayşe'ye aşkı derseniz konudur. Yani somutlaştırdığınız an konuya dönüşür. Olay örgüsünü bulmak çok kolay. Yani şunun şunu yapması, bunun buraya gitmesi, şunun şunu alması gibi anlatılan hikayeye, sınavda verilen o parçaya yön veren önemli olayları olay örgüsü noktasında ele almanız mümkün. Yani verilen bir metnin zamanını, mekanını, kişilerini, o kişilerin özelliklerini, üslup özelliklerini söylemeniz mümkün arkadaşlar. O sorulara çok ihtiyacınız yok. Çok rahat yaparsınız. Bilgi ağırlıklı bir yazılı hazırlığı oldu. İnşallah çok faydalı olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Yüz almayı hiç unutmayın. Haydi görüşürüz.